Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlerle birlikte şey oyunu oynuyoruz. Rüya evi tycoon oynuyoruz. Paramızı topluyoruz. Gidiyoruz. Bakalım neler alacağız. Ne var ne yok, vallahi hepsini alacağız. Biraz oynamıştım arkadaşımla. Kuzenimle dün çok oynadık. Biraz arkadaşım oynamıştı. Sonra onun telefonuna ekledik bu oyunu. Oyunu. Oynadık. Roblox biliyoruz. Kapandı. Ee, giremediklerimiz var. Ben de biliyorum, ben de giremiyorum ama girmek kolay. V P N yapıyorsunuz. V P N'le girebiliyorsunuz. Sizin de V P N'iniz olsa girebilirsiniz. Arkadaşımla bir daha yeni araba aldık. Ya. Oyunu biliyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Yani içinden bunlar çıkıyor. Ben yine evi bitirmeye çalışacağım. Bitirebilirsem yayınlarım. Bitirebilirsem. Sonra izliyor, arkadaşım izliyorsa ne yapalım? Ne gidiyor evimize. Ne var ne yok, bütün arabaları almak istiyorum. Alsam da ne gerek var? Yani alsam yani güzel olur. Çünkü alıyorsun, sıkılıyorsun işte. Ya almazsın. Ev bitireceksin yani. Zaten son katta var gibi. Fakat yok, para yok. Şu arkadakini alalım. Her yeri yaptık arkadaşlar. Her yeri yaptık. Yapmadıklarımız, yapmadıklarımız yer yok. Yer yok. Yapmadığımız yer yok. Yapmadığımız yer yok. Yer yok. Yapmaya çalışıyorum inşallah. Bitiririm. Çok şükür bu oyun da biter. Başka bir oyun oynarız. Arkadaş, kuzenimle de oynarız.
Onu geçmek istiyorum. Çünkü bana şey yapıyor. Roblox'u biraz kıskanıyor diyorsanız. Çok güzel oyunlar oynadık. Oraya girmeyelim arkadaşlar. Sizler için müziği kapatıyorum. İşte burada bir sürü eşyalar var. Sandıkları toplayarak para kazanıyorsunuz. Biliyorsanız gelin oynayın. Yani güzel oyun. Oynama, oynamamak yok. Oynayın daha güzel. Oynasanız daha güzel olacak. Ben şu an oynuyorum. Güzel oyun. Ben sevdim. Sevmezsem olmaz mı ki? Siz de seversiniz. Oynayın, ayrışırsınız. Arkadaşımdan ben oynarım. Yoksa oynamam. Yani yoksa. Yoksa hiç oynamam. Oynarım da ama bilmiyorum ya. Belki oynamam. O zaman oyun da şeyler de güzel. Alt katı bitirmiştim. Videosunu çekmedik. İnşallah beğenirsiniz videomu. Maalesef çok uzun sürecek. O yüzden ben şuradan hemen videomu kapatacağım. Arkadaşlar videomu like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.